Biz teşekkür ediyoruz. Yılın en iyi işletmesi ödülünü Feza Can alıyor ve ödülü almak üzere Sayın Mehmet Çağıran'ı sahneye davet ediyorum. Mehmet Bey de burada değil sanırım.
Efendim, yılın en iyi web televizyonu Malatya Web TV ödülü almak üzere sevgili İbrahim Yoldaş. Alkışlarla.
Hepiniz hoş geldiniz diliyorum. Bu ödülümüzü İbrahim Bey adına ben alıyorum. Kendisi il dışında olduğundan dolayı. İlimize hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz.